Hadi bakalım.
Hadi başlayalım.
Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda gördüğüm yanımda gördüğünüz yakışıklı beyefendiyle aylar sonra ilk videomuzu çekiyoruz.
Gökhan. Evet. Aynen. Çok uzun zaman oldu.
Çok uzun zaman oldu. Biz de heyecanlıyız. En az beş dakikadır burada birbirimize agucuk gugucuk yaparak <laughs> videoyu açmaya çalışıyoruz. Bugün Gökhan'la ne kadar uyumlu olduğumuza bakacağız.
Evet, bakalım ne çıkacak.
Yüzde kaç uyumlu olduğumuzu düşünüyorsun aşkım?
altmış yetmiş. <laughs>
Yani ne kadar... A- Başlamasak mı videoya ya?
Ha tabii şaka yapıyorum ya. Yüzde yüz ya. Yüzde yüz.
<laughs> Seni var ya mahvederim ya. Neyse. OkCupid bize böyle bir kocaman kutu göndermiş. Sayelerinde bakalım yüzde kaç uyumlu olduğumuzu anlayacağız.
Çok heyecanlıyız.
Evet. Böyle ilk önce bir, bir sürü, bir sürü gerçekten sonsuz kartımız var. Sorup birlikte cevaplayacağımız sorularımız var.
Sorularımız.
Bunlar scoreboardlarımız. Ama bence cevaplayıp cevaplayıp tutmayalım. Kafamızda tutarız biz onları yani. Hani zaten bir de böyle sohbet gibi olacak.
Tabii ki de.
Soruların üzerine konuşacağız.
Hı hı.
O yüzden öyle hepsinin kesin cevabı da yok gibi. En sonunda şeylerimizi, kozlarımızı oynarız.
Hadi bakalım. Ben soruları görmedim, bilmiyorum. Soruları bilmiyoruz.
Şimdi bir de böyle kupalarımız da var. Tam sana göre birini bul diyor. Yani biz bulduk gibi duruyor ama bakalım ya. Hı? Hı?
Bulmuşuz da ki yani işte senelerdir buradayız.
Hadi o zaman başlıyoruz. Karıştırayım mı böyle şey gibi? Kart karıştırmayı da hiç beceremem. Hiçbir şey olmuyor.
Zor Cansu bunlar.
Bence de zaten kalınlar.
Tamam. Ke- kestik.
Evet. Hadi başlıyorum. Evet tamam, ben başlıyorum.
Tamam hadi baş bakalım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Flört ettiğin kişi seninle aynı televizyon programlarını sevmeli mi?
Hayır.
Bence de hayır. Çünkü biz bayağı farklı şeyleri seviyoruz.
Evet.
Ama ortak şeylerde de buluşabiliyoruz.
<laughs>
<laughs> Bay çok hızlı bir yükseliş oldu birbirimize. Tamam.
Bu şimdi ne oldu?
Ya ikimiz de aynı cevabı verdik. Tatlı bir uyumumuz var.
Tamam. yüz.
Tatlıyız gibi.
O zaman şöyle koyalım. Ben soruyorum.
Hadi sen sor.
En sevdiğin sarılma pozisyonu nedir?
Kaşık. <laughs> Kaşıklamaya bayılırım. <laughs> Ama çok rahat ediyorum ben. Sen de öylesin bence.
Ee, yani bu tabii şey bir soru oldu böyle.
<laughs> İntim.
İntim. İntim.
Ama hayır bak şimdi bak. Yastığın altından kolumu geçiriyorum. Ondan sonra <laughs> seni ters döndürüyorum.
Evet doğru.
Sonrasında Gökhan'ın koltuk altından kolumu geçiriyorum. Ve sonrasında bacağımı da üstüne atıyorum. Böyle gel, <laughs> koala gibi yatıyorum.
Koala. Evet.
Ama Gökhan bana aynısını yaparsa mesela aşırı bunalıyorum. Sen, senin daha şey, kontrollü sarılman gerekiyor.
Ben e, tabii ki de.
Ben sana bütün vücudumun <laughs> ağırlığını verebiliyorum ama sen vermiyorsun.
Doğrusu da o değil mi şimdi diyeceğim ama.
Yani kime göre neye göre aşkım, kimsenin sarılmasına kimse karışamaz.
Doğru. Evet. Burada aynı mıyız yani şimdi ne oldu?
Sen benimle aynı hisleri paylaşıyor musun? O zaman tamam, aynı cevap diyebiliriz ya.
Kesinlikle aynısı başlıyorum. Tamam. Yüz.
Duygularını rahatlıkla dile getirebilen birisi misin?
Ben hayır değilim.
Ben evet. Burada
Aynen olmadı. Dur onu şuraya koyayım da ben.
hadi sen. Ha, ha, okey, çok mantıklı.
Aynen.
Şu an önümüzde aynı cevap verdiklerimizle ayrı cevap verdiklerimizi ayırıyoruz.
Fala inanır mısın Cansu?
Çok emin değilim ya. Böyle bir, bir etkiler ama
Ben burada şey diyorum. Fala inanma, falsız da kalma.
kesinlikle. O zaman aynı şey değil.
Ha, aynı yerdeyiz.
Evin reisi erkek midir?
Hayır.
Hayır. Benden de hayır. Ama <laughs>
Netflix şifreni arkadaşlarına paylaşır mısın? Aa, bunun anılarımız var bizim ya. Giremediğimiz günler Netflix'e.
yani o kadar evet ki bunun cevabı. Bazen gerçekten biz giremiyoruz Netflix'e.
Evet.
Hani diyor ki bütün istasyonlar dolu. Sen başka kapıya diyor. Arkadaşımızı arayıp çıkartıyoruz falan böyle. Ve hepsi bizim şifremizi paylaşıyorlar.
Gerçekten çok dağınık birisiyle ilişki yaşayabilir misin?
Yani cevabımız evet galiba. Çünkü ikimiz de dönem...
Ben çok dağınık değilim.
Ne? <laughs> İkimiz de dönemden. Bak ben ne kadar uzlaşmacıyım burada ve yiğidi öldür hakkını yeme diyorum. Burada ikimiz de cevap evet değil mi?
Hayır.
Yaşıyoruz. Sen yaşayamıyor musun?
<laughs> Bu tarafa.
Ben yaşayamıyor muyum?
Sen yani sen yaşayamıyorsun. Ben ben de bilmiyorum yani.
Ha, sen yaşıyorsun.
Bu soruyu sormadık, cevaplamadık varsayalım bence.
<laughs> İyi tamam, belli ki ben yaşayamıyorum.
<laughs>
Gökhan yaşıyor gibi duruyor. Ben o kadar dağınık değilim ama ya. Yani bazen dağınığım, bazen ben de bokunu çıkarıyorum yani.
Ben de dağınığım ara ara da.
Sen bayağı, sen bak, sen zamanın yüzde seksen beşinde dağınıksan ben zamanın yüzde altmışında dağınık olabilirim.
Doğru, evet.
Bir şekilde yaşıyoruz ama.
Demek ki yaşıyormuşuz yani.
Demek ki yaşıyoruz. Ne yapalım?
Bunu ortaklaşa şey yapalım.
Hemen öbür tarafa koyduk. <laughs> on altı yaşından beri hayata bakış açın ne kadar değişti? Ben hani baştan ayağa değiştiğimi söyleyebilirim.
Ben de öyle. Ama zor bir soru bence.
Hiç zor bir soru değil. O kadar kolay bir soru ki.
Hı hı.
Değiştim değişmedim mi? Sen ne diyorsun? Bence değiştik yani.
Tabii ki de. Çay mı kahve mi Cansu? Benim cevabım çok net.
Çay.
Kahve.
Ama kahve de çok seviyorum ama yani kesinlikle güne kahveyle başlayamıyorum. Çayla başlayacağım yani. Flört ettiğin kişiyle her gün iletişim kurmayı bekler misin? Tabii ki. Evet. Sen benim flörtüm değil misin?
Evet, flörtörüm tabii ki. O yüzden her gün kontaktayız Cansu'yla. <laughs> Kebap mı mantı mı? Hadi bakalım.
Oy! <laughs> Bence ikisi de ya. Hani bak mantı gerçek.
Bir tane seçeceksin.
Of çok zor ya.
Benim cevabım çok net.
Senin cevabın çok net, benimki de çok net. Ayrıldık burada. Ben mantı diyorum, Gökhan kebap diyor.
Aynen.
Değil mi? Bak söyle, sen söylemeden biliyorum yani.
Evet.
Ama yani ben kebabı da çok seviyorum ama mantı kesinlikle başka bir boyut. Risk almayı sever misin?
Hmm, evet ama yani hani hayat aldırıyor zaten.
İkimiz de hayırız galiba ya.
O yüzden çok tercih meselesi olduğunu düşünmüyorum bunu yani.
<laughs> İkimiz de hayırız bence. O çok aşırı risk almayı seven insanlar değiliz.
Evet, aşırı risk almayı seviyorum.
Oğlak burcu, Başak burcu. Yükselenim Başak. Ay kendi burcum Başak, yükselenim Oğlak. O Oğlak.
Balık.
Yani hani risk almayı hiç sevmiyoruz bence ya.
Evet.
Hayat böyle bizi risk almaya itiyor.
İtiyor, evet. Almak zorunda bırakılıyoruz.
Hadi yap bakalım.
İçinde şey var.
Ne var?
İlk buluşmadan önce buluşacağın kişiyi Google'da aratır mısın? Oo. Şimdi şöyle, ben buna cevap vereceğim ama bu benim çok yaptığım bir şey değildi yani.
Ah. Ben yani anne kızlık soyadına kadar bulabileceğime inanıyorum.
Ben hiç öyle şeyler yapmıyorum.
Sen öyle bir insan değilsin.
Evet.
Evet, burada ayrıldık.
Aynen.
İlk buluşmada hesabı kim öder?
Ben eski kafalıyım burada. Erkek öder diyeceğim.
Evet, ben de hani kesinlikle eşitliği savunsam da ne bileyim ya ilk buluşmada böyle bir şey. Pintilik testi gibi sanki erkek için böyle.
Ya öyle düşünmüyorum da yani davet eden erkekse eğer hani bence erkek ödesin ya.
Evet ya. Bence de yani hani sonraki bütün şeyleri buluşa bölüşebiliriz.
Evet evet olabilir.
Sonraki her, her şeyi bölüşebiliriz hayatımızda ama ilk buluşmada ben bir erkek şey istiyorum ya hani.
Evet.
Bir centilmenlik görmek istiyorum galiba, bir kibarlık.
Aynen.
Böyle pohpohlanmak istiyorum.
<laughs> Nazara inanır mısın?
Ay çok inanıyorum.
<laughs> Yani ben çok inanmıyorum ya.
<laughs> Ben inanırım ya.
Tamam, burada şeyiz.
Ayrıldık mı yine?
Ayrıldık.
Hadi bakalım.
Ama çok kötü bir durumda değiliz ya.
Bence de. Hiç her şeyi bırakıp gitmek istediğim bir zaman oldu mu?
Oldu tabii ki de.
Ne zaman oldu lan?
Yani ama bence herkesin oluyordur yani.
Benim de gitmek istiyorum.
Hayır yani ama her şey böyle hani anlamıyorum. İşte şey abi ben gideyim ya işte atıyorum dünya turuna çıkayım ben en iyisi falan.
Komple hani ay gideyim buradan. Çok hayır.
İlla birileri düşün.
Benim o kadar olmuyor ya.
Evet, olabilir.
Hayır dedim buna.
Deniz tatili mi kar tatili mi? Of, bu zor bir soru bence.
Ay bence ikisi de.
Bence de ikisi de.
Tamam.
Tamam.
Çünkü ikisine de çok aşırı eşit mesafedeyiz.
<laughs>
Kreatif bir insan mısın aşkım?
Şöyle böyle.
Ben evet. Ben gerçekten kreatif bir insan olduğuna inanıyorum.
Evet, sen kreatif bir insansın. Ben şöyle böyle.
Ayrıldık mı?
Yani be, bence ayrılmadık. Boş ver.
Ya.
Tabii canım ya.
<laughs> Hile mi yapıyor?
Uçak piste indiğinde pilotu alkışlar mısın?
Hiç işim olmaz.
Ben de alkışlamam.
Utanırım hatta o andan. Birazcık utanıyorum ben böyle.
Ben de utanıyorum.
Hani aşırı coşkuyla <laughs> coşkuyla alkışlıyorlar böyle.
Allah diyorum gene geldi.
Ekşi Sözlük'te hakkında yazılanları okuyor musun? Ben hayır.
Benim hakkımda hiçbir şey okum yazılmadığını düşündüğüm için okumuyorum. Hiç denemedim bile yani.
Ee, ben YouTube'a ilk girdiğim zamanlar okuyordum böyle hani nasıl gidiyorum acaba falan diye. Sonra baktım ki inanılmaz toksik her şey. O yüzden okumayı bıraktım komple.
Evet.
Bir buçuk senedir temizim.
Şimdi gidip rastgele bir çekmeceni açsak içi düzenli midir?
Benimki evet.
Benimkisi hangi çekmeceyi açacağınıza bağlı olarak değişir.
Ben Gökhan'ın çekmecelerinin çok uzun bir süre hiç toplu olmadığına yani yemin edebilirim burada. O yüzden bence şuraya doğru artık yapmışsın.
Evet, öyle yaptım zaten.
Kişniş ile aran nasıl?
<laughs> Hiç ben çok severim. O da hiç sevmez. Çok aramızda büyük fark var burada.
İğrenç.
Hangi Hogwarts binasına aitsin?
Gryffindor.
Tamam, ben de Gryffindor'um.
Ne kadar çabuk şey yaptım bir düşündün ama sen kafanda.
Yani düşünecek bir şey yok. Acaba Slytherin mi falan dedim ama evet hiç değilim.
Hiç Slytherin değilsin ya. O kadar değilsin ki.
Aynen.
Sinemada hiç telefonunu sessize almayı unutup rezil oldum mu? Ben hayır.
Ben de hayır, çok dikkat ederim buna.
Çok dikkat ederiz buna.
İlk buluşma kahve mi yemek mi? Bu çok önemli bir sorudur.
İlk buluşma bence kahve ya.
Bence de kahve.
Hani böyle çok şeye girmeden.
Tabii tabii.
Nerede yemek mesela? Bütün her şeyini ortaya dökersin.
İlk buluşma kahve.
İlk buluşma kahve.
Tabii ki de.
Soft böyle. Podcast dinlemeyi sever misin? Ben evet.
Ben de severim.
Ay çok tatlıyız ya.
Hangi daha, hangisi daha özel? Paris'te romantik bir akşam yemeği mi? Yıldızların altında baş başa kalmak mı?
O yıldız.
Ben de burada Paris'te romantik bir akşam yemeğini seçtim.
Ya gerçekten mi? Ben seninle her yerden... <laughs>
<laughs>
Ya sen niye böyle lüks şeyler peşindesin ya?
Ay ne bileyim ilk onu okudum diye.
Ben seninle yıldızların altında nereye tutmak istiyorum?
Allah. <laughs>
Bu yıl futbol maçlarına gitmeyi düşünüyor musun? Ay tabii ki hayır.
Ben de hiç futbolla aram yok ya. Eski sevgilim şehre geliyor, benimle mutlaka akşam yemeğine çıkmak istiyor. Nasıl karşılarsın? Hadi bakalım.
Hadi bakalım kozlar oynansın.
Hadi.
Şimdi ilk önce neden yemeğe çıkmak istiyor? Yani hani
Çok detaylandırılması gereken.
çok hani böyle alt alta artılarının eksilerinin hesaplanması gereken bir soru. Yani kesinlikle böyle bir bik bik ederim.
Evet ama bir...
Ama çok önemli bir şeyse ve atıyorum gerçekten ya oturup eski aşkınızı böyle konuşup diye bakışacaksanız yani zaten
Aynen. Manasız.
ama bence ikimiz de okeyiz buna ya.
Bence de okeyiz. Yani öyle dediği gibi mantıklı bir sebebi varsa olur.
Yani gerekli bir sebep varsa kesinlikle okeyiz.
Aynen.
Sence flört etmenin en iyi kısmı hangisi?
Bence heyecanlı ya.
Full heyecan.
Evet.
İlk zamanlar böyle ay
Aynen. Piş var ya. <laughs>
bizden geçti
Kedi insanı mısın, köpek insanı mısın? Biz ikisi de, aynen ikisi insanıyız biz.
İkisi insanıyız. Gerçekten ikisine çok eşit mesafedeyiz ama ben köpek sahibi olduktan sonra fark ettim ki köpek bambaşka bir şeymiş yani.
Evet.
Eskiden kedi insanı olduğunu düşünüyordum ama. Sen, sen ikisini, hep, hep sen hep ikisiydin.
Evet. Ben ikisi, evet. Ben Cansu'dan önce köpektim. Sonra kedi gelince kediye bayağı yükseldim. Şimdi ikisi de iyi yani. Güzel gidiyor.
Evet evet bence.
Hı hı.
Yeni yıl için kararlar aldın mı?
Hayır.
Ben de hayır.
Uzun süredir birlikte olduğun kişiyle ortak banka hesabı açmak konusunda ne düşünüyorsun? Bence gereksiz.
Bence okey ya. Hani niye? Niye?
Bu zamana kadar yapmadığımıza göre çok ihtiyaç duymamışız.
Evet yapmadık ama çok da şey değil yani, ne bileyim.
Yani.
Ya olabilir. Ortak bir şey için birikim yapıyorsak bence olabilirdi.
Evet evet yani hani ne bileyim biz ayrıldık evet burada çok üstüne düşünmemişiz.
Peki ayrıldık burada. Saldım. Evet. Çok sessiz sakin birisiyle birlikte olabilir misin?
Hayır.
Ben de hayır herhalde ya.
Evet yani.
Aşırı aşırı sakin, sessiz ötesi.
Ben zaten sakin bir insan olduğumu düşünüyorum.
Evet ya benim burada evet mi demem gerekiyordu o zaman? <laughs> Ama aşırı sessiz sakin değilsin yani, böyle içine kapalı şey değilsin.
O kadar da sakin, evet o kadar da değilim yani. Evet.
Hayır mıyız o zaman?
Aynen hayır. Birisiyle ilk kez buluştum ve buluşmanın sonunda galiba sana aşık oluyorum diye de ne düşünürsün? Ben de.
Hiç inanmıyorum öyle şeylere. Ay aman.
Ben de evet buna ben de ne düşünürsün o zaman ne düşünürsün?
Kolpaçino derim ya. Bu ne ya derim. Hemen göz boyamaya çalışıyor sahtekar derim.
Evet ben de aynısını düşünüyorum.
Evet at onu, evet böyle gururla evet at ya.
Pardon evet evet atıyorum. Tamam. Bir tane daha ben açıyorum hadi.
Heyecanlandım.
Hiç partner bulma uygulaması üzerinden tanışıp evlenen arkadaşın oldu mu?
Kız kardeşi.
Tabii ki.
<laughs> Sosyal medya hesaplarını ne sıklıkla kontrol ediyorsun? otuz saniyede bir.
<laughs> Ben ben yani evet gün içinde hiç bakmadığım da oluyor.
Gökhan yok.
Akşam şöyle bir bakıyorum.
Ayrıldık ayrıldık. Benim işim yani, ne yapayım?
Ailene çok düşkün müsündür?
Evet.
Evet ben de çok.
Müzik hayatında önemli yer tutar mı?
Evet. Benim Cansu'yla bu arada biraz daha arttı.
Romantik planlar yapmaktan hoşlanır mısın? Evet. Baş başa tatillerimizi planlarız.
Evet ama çok çok fazla evet çok fazla böyle çok kısa aralıklarla değil ama evet yılda iki kere falan güzel bir şey yaparız.
Yılda iki kere falan yaparız yani. Hani baş başa tatil gibi.
Flört ettiğin insanın iyi kokması senin için bir kriter midir?
Kokması mı?
Evet tabii ki iyiyse.
Tabii ki ya. Hani ilk başta böyle ilk beşe koyarım o kriteri yani.
Aynen. Aynen. Bunu direkt evet. Otomatik evet yani. Hadi.
Bilgi yarışmalarında hırslı mısındır? Evet. Bence.
Ben, ben emin olamayabiliyorum. Çok da hırslı değilim bence. Aşka inanır mısın?
Evet.
Ben de.
Ama aşkın şekil değiştirdiğine de inanıyorum. Bunu bir önceki videomda anlatmıştım uzun uzun. O videoya gidebilirsiniz bence. Sevgilinin senden daha fazla para kazanması sana nasıl hissettirir?
Ben gurur duyarım.
Helal olsun be sana.
Evet.
Sen var ya gurursun gurur.
Evet.
Ben de bana da okey yani her türlü. Ya eve giriyorsa para zaten <laughs> okey yani.
Ne? <laughs> Birbirini seven iki insan için evlilik bir gereklilik midir? Hayır.
Hayır ya.
Yani evet yani gereklilik değildir.
Gereklilik değildir. Yani illa bir taçlandırmak istiyorsa bir şeyle ama yani evet. Aynı evde uzun süre yaşamak da bence eşittir evlilik yani. Mükemmeliyetçi birisi misin? Evet ben.
Ben öyle miyim bilmiyorum ya.
Ben de emin olamadım.
Evet ben buna böyle şey olduk. Arada kaldık.
Ortada bir cevap verdik.
Politik görüşü seninle taban tabana zıt olan biriyle birlikte olabilir misin?
Bence olamam ya.
Evet yani çünkü
Hani çok çabalarsın.
evet çok çabalarsın ama bir noktada hayat bakışını da etkiliyor bence bu iş.
Evet. O yüzden hayır dedik.
Tabii bunlar ön yargı olabilirdi.
Olabilir. Ama ikimizin de aynı cevap verdiği gerçeğini değiştirmiyor.
Evet.
Harika bir soru. Hamama gitmeyi sever misin?
Çok severim.
Köpür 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 köpür.
Ama Cansu daha çok sever.
<laughs> Gerçekten dünyada en sevdiğim şey.
Çıkma teklifi erkekten mi gelmeli?
Hayır.
Hayır.
Aşkım biz uyumun kitabını mı yazmışız ya? İnatçı biri misin yoksa çabuk mu pes edersin?
Bilmiyorum, ben inatçı olabilirim biraz ya. Ha?
Ben de inatçıyım sanki bazı şeylerde.
Sen de evet. Biraz inatçı.
Bazen bir keçiliğimiz var.
Evet. Eğer seçme şansın olsa ölümsüz olmak ister miydin? Evet.
Aa, nereye ölümsüz olacaksın ya?
Tabii ki de.
Sen var ya hep bir şey gençlik, her şey gençlik var ya, botoksu baş basacak üç sene, haberiniz olsun ya.
Hayır hayır. <laughs> Enteresan olabilir.
Yatakta yemek yer misin?
Hayır.
Ben dün akşam daha midem bulanıyor ama yatağın kenarında yiyordum.
Ama o şey, evet yani.
Ne zaman midem bulansa veya böyle atıyorum çok kötü bir gün geçiyorum ve kusuyorum falan. Hastayım yani. Hastaysam yatağa tepsiyle isterim.
Yok, ben sevmiyorum yani.
Kesinlikle. Ama o sevdiğim hani böyle ay, kahvaltı yatakta ederim falan. Hayır, bence ikimizin cevabı.
Hmm, bence de. Evet. Tek başına sinemaya gitmekten hoşlanır mısın?
Bir kere gittim hayatımda ama hoşlandım.
Ben de bir kere gittim.
<laughs> Demek ki yeterince hoşlanmıyormuşuz.
Hmm, hoşlandım emin değilim yani. Evet. Partnerin değerleri dağları doğruya alması senin için bir kriter mi?
<laughs>
Aman yarabbi.
Ee, ne oldu aşkım, niye bana baktın bu sorunun cevabında?
Çünkü Cansu tabii ki de evet burada.
Evet.
Ben de Cansu'dan kaynaklı evet.
Aha. En sevdiğin dizinin yeni sezonu Netflix'e düştüğünde hemen izler misin? Evet.
Evet izlerim. İnternet olmadan kaç gün yaşayabilirsin?
Max bir hafta.
Çok zor ya bence.
Çok zor bak, hiçbir şey, hiçbir şeyin cevabını da bilmiyorsun.
Evet. Ben yaşayamam yani. Hani, hani böyle sosyal medya falan geçtim ama işmiş bir şey çok.
Yani evet. Hani bir hafta detoks yaptım mesela. Hani bir hafta kaf ya tamamen kafayı kırdın, detoks yaptın. Ben bir hafta yaşarım ya.
Bir hafta tamam evet bir hafta yaşarız.
Ama bir haftanın üstüne çıkamam.
Evet. İstanbul'da olmamam lazım ama.
Sabahları yatağı toplar mısın?
Bazen.
Bazen.
Evet. Yemek konusunda seçici misin? Hayır.
Hayır.
Rock konseri mi D J performansı mı?
Rock concert.
Rock konseri. Luna Park'a gitmeyi sever misin? Çok uzun zamandır gitmedim ama gittiğim zaman eğlenirim.
Ben de öyle ama kusarım yani. Kusmaya hep meyilliyim bu konuda.
O zaman şey gondola binmiyoruz.
Onda hayatta bilmem. Çarpışan arabaya binerim. Böyle tatlı şeylere falan binerim.
Ha, aynen. Korku tüneli falan böyle.
Korkusu hele.
Arkamızdan birileri kopar.
Gökhan hep şey yap, aşırı korkar. <laughs> Bir gün motosiklet almak istesem tepkin ne olur? Ben almak istesem.
Ben yani desteklerim.
Kesinlikle destekler Gökhan.
Evet.
Ben Gökhan'ınkini desteklemem. O yüzden şey yok.
Bazen insanlar duymazdan geldiğin durumlar olur mu? Evet.
Senin evet, benim asla.
Hmm.
Hiç duymazdan gelemiyorum ya. Başka birisinin kullandığı motosiklete biner misin? Evet.
Evet.
Ama böyle hani çok da hani yüzde yüz rahat böyle
Evet, tanımak, bilmek lazım nasıl kullanılır.
e, aynen.
Hı hı. Çılgın partileri sever misin Cansu?
Yani define çılgın, ne kadar çılgın bir partiden bahsediyoruz.
Çok çılgın.
Yani hani onun yani
<laughs>
<laughs> ay bilemedim yani.
Yani konsept olarak sevdiğimizi düşünelim.
Evet aynen ama hani emin de olamadık bazı şeylerden.
Hadi. Evet.
Sokakta öpüşmekten rahatsız olur musun? Ne kadar şey bir öpücükten bahsediyoruz yani. Hani ne yapıyoruz?
Küçük bir öpücük diyelim hadi biz ona.
Küçük bir öpücükse hiç çekinmem.
Evet. Ben de çekinmem.
Haldır huldur da öpüşmezsin yani.
Spor salonuna ne sıklıkla gidersin Cansu?
Bence. Pandemi dönemi dolayısıyla e, gidemiyoruz.
Evet, gidemiyoruz. Ama normalde ben haftada üç kere giderdim.
Haftada üç giderdik.
Evet.
Evet. Ona evet diyebiliriz. İlişkide kıskançlık sağlıklı mıdır?
Hayır.
Hayır.
Zeka seni tahrik eder mi?
Yeah.
Hmm.
Hmm, evet.
<laughs> Hiçbir tuvalet duvarına not yazdım mı?
Hayır.
Hayır.
Ofansif mizah sever misin?
Evet.
Ha, yani.
<laughs> Ben severim kesinlikle.
Hmm.
Scrabble'da hangimiz daha iyiyiz?
Evet, Cansu hayır. İlk buluşmada baş başa olmayı mı tercih edersin? Bir grup içinde olmayı. Baş başa olmayı.
Baş başa ya.
Evet.
Hayaletlere inanır mısın?
Hayır.
Hayır. Ama bir düşündüm şöyle.
Senin için zeka mı güzellik, yakışıklılık mı daha çekici?
Zeka zeka.
fifty fifty.
Sen var ya şekilcisin. Pislik. Partnerinin servis elemanlarına karşı nazik olması senin için bir kriter mi? Evet.
Evet. Korku filmlerini sever misin? Hayır.
Evet. İşkolik misin?
Hayır.
Bence ikimiz de evetiz ya. Hani nasıl hayır diyorsun utanmadan ya.
Öyle mi?
Evet.
Sevgililerin birbirinin telefon şifrelerini bilmeli mi? Sevgililer birbirlerinin telefon şifrelerini bilmeli mi? Hayır.
Ya biz biliyoruz şu an ama.
Evet. Evet doğru. Biliyoruz.
Ama hiç oturup şey yapmıyorum yani.
Ama sevgiliyken de bilmeyebilirim yani.
Sevgiliyken bil yani evet.
Ne kadarlık bir sevgiliyim ben yani. Hani bir, bir haftalık.
Yani böyle üç dört seneden sonra bilebilirsin sanki.
Evet. Aynen öyle.
Bir şey gerektiği için.
Tabii ki.
Yani oturup şimdi Instagram'ına, Facebook'una, Twitter'ına bilmem neye girmiyorum.
Ya altı ay bir seneden sonra da olabilir de çok erken de gerek yok yani.
Evet, başlarda hiç olmasın yani.
Evet.
Sorular valla aktı gitti ya. Aktı gitti.
Evet.
Ben daha az cevapları zannediyorum. Burada bir kart birikintisi var. Hemen size gösteriyoruz kart birikintisi.
Aynen. Yüzde kaç uyumluyuz Cansu biz?
Bence bayağı uyumluyuz ya. Baksana.
Şimdi yan yana koymamız lazım.
Bir oranlayalım böyle bunları.
Bir.
Eşitliyoruz şu an.
Ben buna yüzde veriyorum. Ee, yüzde, yüzde yetmiş beş uyumluyuz biz.
Baş, birlikte mi şey yapalım? Öyle mi diyorsun?
Yüzde yetmiş beş uyumluyuz.
Öncelikle OkCupid'e bize bu oyunu gönderip epey eğlenceli vakit geçirdiği için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
OkCupid uygulamasını telefonuna indirip sen de onun algoritması sayesinde bayağı böyle yüzdelerle ne kadar uyumlu olduğunu görerek tam sana göre birini bulabilirsin. Biz birbirimize göre birini biz bulduk birbirimizi şimdi artık.
Aynen. Yüz, evet. Yüzde yetmiş beş çok iyi bir uyummuş meğerse.
yüzde yetmiş beş biz bayağı iyiyiz ya.
Evet.
Hani şöyleyiz yani.
Bayağı memnunuz yüzde yetmiş beşte.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.